Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın. Gününüz aydın olsun. Bugün ben yine mutfaktayım ama benim kendi mutfağımda değilim. Eltican'ın mutfağına geldim. Elti'nin mutfağından şöyle güzel bir patates e, kavurması yapıyor Miyase.
Biberli patates.
Bu da görümce Can.
Neyse şunu açsak mı? Biberli patates.
Göster. Biberli patates.
Böyle olsun mu ama?
Evet.
Dar olmadı mı?
Şöyle. Ondan sonra burada yeşil fasulye kavruluyor mis gibi.
Böyle iyi mi?
Yumurtalı yeşil fasulye arkadaşlar.
Darsa açalım.
Bizim için Helvadere'nin yeşil fasulyesi. Evet, şöyle gördüğünüz gibi mis gibi doğal arkadaşlar. Burada o domatesli e, biber. Bu da süper arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da tekrar göstereyim patates. Biberli patates arkadaşlar. Bunu da Miyase'nin spesiyali. Gördüğünüz gibi.
Ama ben de
Bugünkü nasiplerimiz bunlar. Şu an masa. Dur göstereyim arkadaşlar. Bak bak bak. Görüyorsunuz arkadaşlar aşçı. Ondan sonra restoranda çalışan insanın hali başka. Süper. Sallamasından belli valla. Oo.
Tamam o zaman
Ah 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 mis mis. Şimdi biraz sonra bize afiyet olacak dostlar. Şöyle masayı da göstereyim. Durun kızlar. Masayı da göstereyim. Masamız daha yeşillik ve kırmızı renk cümbüşü yine burada bir. Şöyle yeşillik, peynir, domates, peynir, zeytin.
Ama şimdi mi?
Arkadaşlar kınamı görüyor musunuz? Kınam da yeni yaktım kınamı da.
Ama şu anda mı? Ama kahvaltı yapınca yapsana.
Evet.
E git onu çıkart öyle.
Şöyle gördüğünüz gibi kına yaptı.
Ee oradan al.
Biz de yaktık arkadaşlar.
Nur halacığım banyoya mı gideceksiniz?
Şu anda bayağı güzel bir hızlı bir çalışma var. Kahvaltımızı yaparken buluşalım. Yaptıktan sonra arkadaşlar bir tabak daha vereyim mi Miyaz? Ha? Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi patatesler fırında patates gibi kızardı. Yüzü öyle oldu arkadaşlar. Deneyin, yapın derim. Şöyle çekeyim. Çok yaşa. Hı. Ocağı da kapatın kızlar. Ocak, ocak açık. Hı.
Tamam oldu.
O
Yedik, içtik, bulaşıkları da şöyle. Gördüğünüz gibi. Yıkamadık, kaçıyor biz. Ben en büyük gelin. Yani bir öteki Hatice ablam en büyük görümce. Ondan sonra Miyase'ye de dedik sen misafirsin. Her şeyi Eda Nur'a bıraktık. Şöyle Eda Nur bulaşıkları yıkıyor. Dolduracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tarafı bulaşık. Sağlı sollu bulaşık oldu. Eda Nur'u içeride kaybettik. <laughs> Evet Eda Nur sana kolay gelsin. Biz kaçıyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sesi konuşuyorsun.
Hani yanında bir, bir çikolata mukolata yok muydu? O şekerle mi çekti?
Orası şekerli.
Arkadaşım şöyle.
Her yerde değil.
Arkadaşlar arkadaşım diyorum.
He.
Ben de şöyle yemeğimizi çayımızı içtik.
Her yerde çikolata.
Oturduk sohbet muhabbet kahvelerimiz geldi. Şöyle güzel bir Eda Nur da bize bir Osmanlı kahvesi yaptı. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bizlere de afiyet olsun.
Eda Nur'un ellerine.
Şöyle fincanlar da güzelmiş ah, maviş maviş. Hmm. Nereden aldım bunları Elti canım? <laughs> Güzelmiş güzelmiş ha.
Bilmem, aklımda çok oluyor Nuray Gündür diye aldığımda hiç aklımda değil.
Şu an ne diyeceğim bir anda şaşırdım arkadaşlar. Kahvelerimiz güzel. Elimin, eline koluna sağlık. Bizlere de afiyet olsun. Güzelce kahvelerimizi içelim. Dostlarım buyurun gelin hep birlikte içelim inşallah.
Kolum çıkmaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi soğan doğranıyor.
Hı, tamamdır.
Hemen Eltican buraya bir e, şey koydu. Kuru fasulye. O akşama. Şimdi de bize kısır yapıyor. Bize dedi ki kahvaltıdan sonra neler geliyor neler dedim. Yok bir şey dedi akşama kadar. Ama şu an bize dayanamadı, bize kısır yapıyor. Şöyle güzel bir kavurma kısır yapacak bize. Ben de çekeceğim. Eda Nur da domates doğruyor. Şöyle soydu kabuğunu. Orası da çöpümüz arkadaşlar. Bakın her şey doğal. Her şey ortada. Biz böyle saklı gizli işimiz yok. Hemen her şey burada. Gördünüz mü canlarım? Şu an salatalı, salatamız doğrandı. Kısır için hazır. Evet. Şimdi buna ne döktün Ayşe? Yağı döktün. Şuraya geçeyim ben.
Sıvı yağ döktük.
Hı, sıvı yağ döktüm.
Şundan az bir şey yenge tereyağı katalım mı biraz?
Ben hiç katmam Ayşe.
O zaman katmayalım.
Yok katma.
Hani bir şey diyeceğim. Bunu direkt şeyin üstüne mi katayım?
Hı hı.
Yok yok. Onu en son ezilmesin. Bu şey.
Sıvı yağımızı şöyle döktük arkadaşlar.
Her şeysine.
Soğanımızı da içine koyduk. Şöyle biraz e, kavuracak. Aslında öldürecek arkadaşlar. Benim ta, benim şeyimle yani öldürecek. Biraz öldürelim.
Arkadaşlarım kısırın e, kavurduk, suyunu döktük. İçine salçasını, karabiberini, kimyonunu, e, kırmızı toz biberini, hepsini, bütün baharatlarını kattık. Suyunu da döktük. E, bizim kısırın tabii ki ölçüsü yok. Kafamıza göre yaptık. E, şey, göz kararı. Ondan sonra hepsini koyduk. Biraz bir iki üç dakika bekleyecek canlar böyle. Altını da kapattık şu an. Sonra da karıştıracağız inşallah hep birlikte. Eda Nur da burada kek yapıyor arkadaşlar. Onu da çekeyim. Burada da e, şeyde tahinli, tahinli kek yapılıyor.
Vanilya kattım.
Şu an vanilyasını attı. E, burada ne var? Bir bardak, e, dört tane şey, e, yumurta.
Bir su bardağı şeker.
Ondan sonra bir su bardağı süt. Bir su bardağı şeker. E, bir su bardağını böyle iki bardak eksik e, yağ kattık arkadaşlar. İki buçuk su bardağı da un. Evet.
Tamam.
Vanilya. Bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu can dostlarım. Şu an bunu güzelce karıştıracak. Ondan sonra da üzerine de artık tahinini dökeceğiz. Bakalım. Şimdilik ses çıkacak diye kapatıyorum. Ya da kapatmayayım, bekliyorum. <laughs> Sesini kapatırım Eda.
Ben zaten bundan sonrasını şey yapmıyorum.
Hı hı.
Açmıyorum.
Hı. Kapa, aç, şey, şey değil. İyice karıştır. Hı.
İyi mi? Birazcık daha Değil mi?
Yo yo, çok iyi. Hı hı, çok iyi, çok iyi.
İyi.
Ölçü miktarı bu zaten.
Tamam artık.
Evet arkadaşlar, kıvamımız bu. Gördüğünüz gibi süper bir kıvam oldu. Ellerine sağlık da.
Afiyet olsun. Bunu dökelim.
Sabahki şey var ya, ondan sonra.
Aynen dur. Kaşık getireyim.
Hı, sabahki o spatula getir.
Anne dedim tamam.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kıvamı bu.
Şunu alayım.
Cıvık falan değil. Çok süper bir kıvam oluyor.
Bu Nuray'ın gelmiş.
Aynen onu.
Evet arkadaşlar, döktük. Şöyle biraz sallayalım. Hepsi orantılı bir şekilde. Hı. Tam üstünde çıksın. Bakın arkadaşlar. Şöyle normalde bir çay bardağı kadar ve iste, bile, bilemedin bir su bardağı kadar da biz göz kararı döküyoruz yine gördüğünüz gibi. Bu şekilde gezdiriyor. Hı. Biz de tahinimiz bitene kadar döküyoruz arkadaşlar.
Son durak.
Hı. Yani.
Hı. Bekle, geliyorum.
Yok açık.
Arkadaşlar aslında şöyle size bir şey göstereceğim yine. Hani bu diş çöpüydü, bilmem ne çöpüydü diyorlar ya, hiç gerek yok. Evinizde bir bıçağınız varsa hemen model verebilirsiniz gördüğünüz gibi can dostlarım. Evet, genç çocuklarımız gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle. Harika oldu.
Görüntüsü de güzel oldu.
Hemen pişsin, geliyoruz canlar. E, fırını ayarını ben kendi fırınımın e, ayarını biliyorum ama şu derece bu derece demiyorum. Siz de kendi fırınınızı ayarınca keki nasıl pişiriyorsanız o şekilde pişirin. Çıktıktan sonra görüşelim.
Hı hı.
Ben açılmış videomuz Ayşe. Neyse olsun.
Ne olmuş?
Videonun açılmışmış. Şöyle arkadaşlar.
Sen kır kameraları.
Gördüğünüz gibi e, kısırımız ıslandı. Şu an tam kıvamına geldi. Şu anda karıştırıyoruz. Hani eliniz böyle hani şey yapmadan karışabiliyor arkadaşlar bu kısır.
Biraz şöyle soğusun.
Hı hı. Yeşilliklerimizi öldürmesin.
Aynen Nuray yenge. Şöyle yapalım.
Hı hı.
Zeytinyağını bunun üstüne mi döksek şuna mı?
Buna dök ister Ayşe.
Buna dökelim değil mi?
Hı hı. Buna dök.
Şöyle yapalım. Tamam, yeter bu kadar da. Limonunu da buna atalım şimdiden.
Hı hı.
Hem de soğumuş olur.
Aynen. Limonunu sonra bakarız. Ona göre biraz daha ayarlanabilir. Karıştır.
Bu ne otel gibi? O süzgeç.
Hı hı.
Makarna süzgeç. Makarna süzgeci.
O açılıp kapanan süzgeçten değil mi Ayşe?
Hı hı.
Hı.
Hani otel gibi.
<laughs>
Tamamdır. Dökelim mi?
Dök.
Domates, domatesi en çok, en son.
En son domates.
Yeşil de çok mu olmuş ne?
İyi iyi. Tam güzel.
İyi değil mi?
Hı hı. Onlar şimdi birbirine karışacak ya. Biraz marulu altına bakmadık ama iyi iyi. Yok. Yeşillikli olsun.
Onu da bitti karıştı.
Onu en son biraz ezilmesi.
Hı hı. Hı.
Onu da yapalım.
Domatesini de.
Şunu bir çıkarayım.
Arkadaşlar biz yeşilliği ölsün istemiyoruz. Böyle diri diri. Enfes bir e, aklıma gelmedi bakalım, aklıma derken derken onu diyorum ha, kısır.
Kısır.
Heh, enfes bir kısır oldu.
<laughs> Dur Eda'm, tadına bakalım.
Süper. Hı hı. Tadına bak, tadına, tuzuna, limonuna, eşkisine.
Dur.
Aynı kaşık tekrar katma.
Eda Nur biraz tuz. Biraz da limon.
Biraz da limon galiba.
Biraz da limon. Nar ekşisi de şimdi katalım mı?
Bence birazcık da yağ sanki.
Nar ekşisini mi?
Hı hı.
Nar ekşisini ben çok içinde sevmiyorum. Üstüne isteyen katsın.
Bence de anne üstüne çünkü nar
Tamam.
Üstüne azıcık
Eda Hanım
ekşisi güzel değil.
karartıyor.
versen şunu. Azıcık da pul biber getir.
Şey acı mı? Acı olan mı?
Acı, acı, acı. Şöyle az bir şey. Az tadında olsun. Şurada yeter.
Bu acı biber arkadaşlar. Tadına baktık. O yüzden sonradan birazcık acı biber kattık. Şöyle aklımızı yaka yaka yiyelim diye.
Eda sen bir kaşık daha getir bana.
Hı. Yıkay vereyim, getir.
Küçük olan.
Getir yıkayım o kaşığı.
Yok yok. Nuray yenge olsun.
Tamam.
Bir şey değil. Oldu ya. Nuray yenge buna şimdi sen tadına, tadına bak, yorumunu yap. Nasıl?
Çok güzel. Tamam. Bence güzel.
Yeter değil mi Nuray yenge?
Hı hı, yeter.
Hmm. Bence de tamam.
Limonu falan tamam. Hı hı.
Güzel.
Çok güzel oldu. Eline sağlık. Lezzeti de çok güzel.
Afiyet, şifa olsun.
Biz de afiyetle yiyelim arkadaşlar. Şu an kekimiz de pişiyor. Hı.
Tamamdır.
Ellerine sağlık. Yerkene bakalım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Tamam Eda Hanım.
Şöyle.
Şuraya koyalım. Ben bu taraftayım.
Arkadaşlar kekimiz pişti şöyle. Ee, tahinli kekimiz pişti. Üzerine de pekmezi döktük ama o anda çekim yapamadım ama süper oldu gerçekten. Şöyle bir e, çay bardağı kadar e, da tahin döktüm canlar. Şöyle çok güzel oldu. Bizlere afiyet olsun.
Pekmez döktüm.
Ha, pekmez döktük.
Aynen.
Tahin değil arkadaşlar, pardon. <laughs> Ee, çok güzel pişti arkadaşlar. Kekimizi de üzerine de pekmezini döktük şöyle. İlk sıcağı çıkınca şöyle şöyle gördüğünüz gibi canlarım. Süper bir kekimiz oldu. Eline koluna sağlık Eda Nur'um. Siz de yaparsanız, yerseniz e, çok memnun olurum. Sizlere fikir, bizlere afiyet olsun can dostlar. Görüşürüz.
Ama hadi gelin hesaba.
Baki. Arkadaşlar şöyle kısırımızı yaptık, kekimizi yaptık, yeşilliğimizi koyduk, çayımızı doldurduk.
Aa,
Ee, bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi annemi de çekeyim. Anne bay bay.
iyi o zaman. Kendin bilirsin.
Şöyle arkadaşlar annem oturdu, acıkmış. Bizde bize de afiyet olsun can dostlar. Bizlere afiyet olsun can dostlarım.
Hatice abla, Hatice abla.
Durum kendime.
Otur aşkım.
Evet arkadaşlar şöyle bugün de şimdi akşam
Ben şık yemeyeceğim. Aç değilim.
Bu da otursun.
yemeğimiz.
Aç değil misin?
Evet.
Tamam, acıkınca
Tamam.
O zaman yemek götür.
Gijba.
Evet arkadaşlar şimdi de akşam yemeğimiz kuru
He, o herkes otursun, ben kendime.
Şu şu.
fasulye pilav,
Hatice niye salamını getirmiş mi?
Aşkım sarma mı yiyorsun?
turşularımız çeşit çeşit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bu da fasulye turşumuz.
Ana.
Ellerine sağlık Ayşeciğimin.
Fasulye turşusu ne?
Baba yeşil soğan da var, ister mi?
Çorbamız var. Evet yeşillikleri de getirip girin.
Yok mu? Tamam tamam sen.
Kıyamam senin acıkınca.
Hepsi var arkadaşlar.
Aynen.
Bizlere afiyet olsun can dostlarım. Herkese hayırlı akşamlar.
O seni koymuş
Hayırlı vakitler olsun.
Su iç.
Bugünkü vlogum da böyle olsun.
Şöyle kırık mı yapayım acaba?
Ondan sonra bu bugünkü
Nasıl seviyorsun öyle yap.
Kırılır mı?
bugünkü vlogumda e, Elti Can'dan olsun.
Kırılır.
Hadi bakalım. Kırda göreyim. Haydi.
Dur videomu çekeyim hala.
Bye.
Telefonu versene. Hala dur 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 hala dur.
Dur. Dur.
Dur. Yok.
Salatalık turşusu.
Tamam mı?
Fasulye turşusu.
O nasıl salatalık?
Vay.
Kokuş. Aa! O neydi kız? Soğan cücüğü bura uçtu.
Olunca böyle olmaz.
Anne soğan yağdırdın.
Soğanı uçurdum arkadaşlar.
Soğanın
Bak ben
Füze gibi.
cücüğü bura uçtu.
yaptım.
<laughs> Arkadaşlar.
Su mu? Dur suyunu da getireyim.
E, kimisi füze gibi bilmem bir şeyler savuşturuyor ya. E, ben de soğanın cücüğünü uçurdum. Demek ki böyle olması gerekirmiş. Böyle vurdun mu kırman lazımmış. E, bugün eğlenceli böyle gülmeli mülmeli bir günümüz geçti. Bugünkü vlogumuz da böyle olsun. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı vakitler olsun. Bay bay. Başka vloglarımda görüşürüz arkadaşlar.
Ben yeter bak.
Allah'a emanet olun can dostlarım.
Ekmek yemek için ekmek yiyoruz.
Bay bay.
Şu anda.
Eda. Ne oldu?